Selam dostlar. Karşınızda ben. Evet, çok uzun zaman oldu. Ses kalitesinden bir gram haberdar değilim. Şu anda çok teşekkür ederim bir saniye beklediğiniz için. Şu anda Blockman Go adında bir oyundayım. Ve bu oyun Roblox gibi aslında. Bu oyunun içinde başka oyunlar da var ve bu oyunlar çok güzel. Bugün bunları çekeceğiz. Evet, yapacağız, bunu yapacağız. Çünkü neden olmasın. Şimdi Bakır Vadisi'nden kaç. Tam. Rehberi tamamla, ekipmanı giy. Boss Buz Balçık Kralı'nı yen, adana geri dön. Ne? Boss Buz Balçık Kralı. Senle mi konuşuyoruz ilk önce? Öğretici. Skyblock'a hoş geldiniz. Bu görev kılavuzu size verilmiştir. Slime Valley'de size rehberlik etmek için ekranın sol tarafı üzerinde olacak. Ne? Aa, tahta kılıç. Allah razı olsun. Abbe. Evet, şurada ne yapmamız? Oo, elma, o ne lan? Bir kılıç gelecek. Allah. Ayarlardan şey yapabiliyor muyuz ya? Ekran. Buton. Ekran, şu ekranlardan şunu açabiliyorsak. Tamam. Allah. Bum bum bum. Mük. Aha. Elmas kılıç. Elmasa benzemiyor ama. Bu pelte evcil hayvana sana verildi. Yanına al, savaşlarda yardımcı olarak. Evcil hayvan. Balçık. İsmi ne olsun bunun? Bu balçık'ın ismi ne olsun? Çağırma. Aa, tipe bak. Tipe bak, lav balçığı. Ateş balçığı sen balçık. Bu ne isim? Yorumlarda bu ne isim verin. Bu arada uçmayı deneyimleyin. Yapı taşları, madencilik makinesini kullanın, para kazanın. Aa. Evinize hoş geldiniz. Burada size özel ev bölgenizin evini yeniden inşa etmenin temel işlerinin konusunda size rehberlik edeceğim. Para ve gümüş para. Para ve gümüş para. Ne kadar? Bu. <laughs> Ay dur. Dur. Anlayışım yok benim. Sen şuraya geç. Oo, man. Bu ne lan? Oğlum kılıç verip duruyorsun. 3 tane kılıcım oldu en başlangıçta. Tam öğretici öğretici, dur şunu takalım. Nasıl takıyoruz? Heh, tamam. Şu ne bu arada? Ne oluyor aga bunu taktığımız zaman?
Aa. Mega Knight. Mega Knight. Havalı bir kılıcımız oldu. Bununla kıracağım. Canı var mı ki lan bunun? Oha. <laughs> Lan bunu elimle kıracağım. Bununla kırarım daha mantıklı. Hadi yok, bunu direkt şöyle alabiliyormuş. Şu ne? Joe'nun maceralar günlüğü. Tamam, okuruz onu da. Bu ne oğlum? <laughs> Kılıçla taş kırıyorum. Şaka gibi. Bu arada adımın saçmalığını sorgulayanlarınız olursa. Bu ne? Lan Hınzır. Hınzır. İsmimin saçmalığını sorgulayanlarınız olursa ben biraz onayla. İsmimin saçmalığını sorgulayanlarınız olursa bu ismi ADC'den, oo ha tamam. Bu ismi ADC'den ilham alarak yaptım. ADC kim? ADC bir YouTuber'dır arkadaşlar. Aa, kazma. Madenci kazması. ADC bir YouTuber'dır. İsminin açılımı Ali Deniz Çelebi. Kendisini çok severim bu arada. Ve zırh. Güzel bir zırhla başladık. Adının açılımı Ali Deniz Çelebi'dir. Kendisini çok severim. Ve onun harfinin Ali Deniz Çelebi 3 tane adı var ve bu 3 adının ilk 3 harfini kullanaraktan şey yapıyor. İlk 3 adını kullanaraktan şey yapıyor. Mesela diyelim oyunda yapmaması ya da şey yapması gereken bir şey mi oldu ya da yapmaması gereken bir şey mi oldu? Hadi ama ADC bunu yapamazsın diyor. Ben de ondan ilham alaraktan ismimi AAO yaptım. Şaka gibi. Kılıçla demir madeni kazıyorum. Şaka gibi. Bu arada adımı bilenlere, tahmin edenlere, bilenlere sürprizim var demek isterim ama yok. Sürpriz veremem size. Üzgünüm, üzgünüm, üzgünüm. Ne yapıyorsun lan? Ömcek. Gömcek. Sürpriz yapamam size. Olmaz. Param yok. Challenge, challenge olsun. Lütfen. Lütfen. <laughs> Adamlardan yorum dilenme. Adımın ben de ona ilham alaraktan kanalın ismini AAO yaptım. Buna göre benim adım nedir? Lütfen şey yapın. Şimdi bir saniye şurayı inceleyelim. Şurası pet. Favori. Favori. Izgara balık. Ben bunu nereden bulacağım? Mağazadan mı? Kullanışlı. Renkli. Nadir. Yeni. Allah Allah. Shulker bloğu var. Ha, bu açık mavi kabuk bloğu. E oğlum bu. Oğlum bu shulker. Shulker bloğu lan bu. Lan bu shulker. Bu arada oyun Roblox'ta Minecraft'ın birleşiminin çakması. Bu ne aga?
Ha. Bekleyin. Benim envanterim şimdi tamamen... Aa. Aa. Aa, benim envanterim tamamen açık değil. O çantalardan takmam gerek. Takarız, onu da yaparız. Oha. Lan. Oyunda böyle zırhlar mı var? Ben bunları nasıl alacağım? Yuh, dinozor kuyruğu. Kuyruk ama dinozor. Ha, bu da dinozor. Bunlar işte... Aa, bunlar normal paraymış ama sonra bakarız onlara. Ve burada da petlerle alakalı. Ben yumurta almak istiyorum ama... O ne lan? Ha tamam, mor bir şey. Harita var. Harita neyin nesi? Oo. Oo. Oh my god. Nasıl gidiliyor şimdi? Aa, yanlışlıkla gittim lan. Nasıl gidiliyor? Şey var, ok var onların yanında. Öyle mi gidiliyor acaba? Vallahi bilmiyorum ama yanlışlıkla yaptım. Ben onu sonra araştırırım. Bu arada sadece bu oyunda kısıtlı değil bu oyun. Başka çok güzel oyunlar var. Oynamanızı tavsiye ederim. Oyun sarıyor. Çok güzel. Yeraltı madenciliği macerası. Biraz ekipman satın alın. Canavar öldürme malzemeleri toplayın. Materyalleri zanaat ekipmanı kullanın. Ha. Bekle, ne? Aa. Dur bakalım. Lan dur dur, ne yapmış olabilirim? Şuradan şuraya birkaç adım attım. Bilemedim. 20 adım attım diyelim. Direkt bunları verdi. Ne oldu? Sen de mi konuşacağız? Tehlikelerin bol olduğu maden alanına hoş geldiniz. Ekipman satın alarak savaş yeteneklerinizi hızlı geliştirebilir. Bir göz atmak için mağazama hoş geldiniz. Tamam. Aa, kristal vardı. Allah razı olsun. Kardeşim. Kardeşim buna dur. Ha. He tamam. Ben para biriktirip bunlarla satın alırım aga. Çok mu istiyor? Çok istiyor. Ay yok lan, çok istemiyor. Şimdi para miktarıma baktım da. Sen işime yarayacaksın kardeş. Şimdi bu ne? Kayıp çekici buldun. Sonuç. Ne? Hayalet parçası üretim masasının kilidi açıldı. He. Kızıl Şövalye'nin pelerini. Yap. Bu hayalet bilmem hayalet parçasından bunu yaptım. Takalım. Ne işe yarıyor aga? Gümüş şövalyenin pelerine. Bende bu vardı. HP, can, damage, artı 2 damage bu. Dur lan, çıkarmayacağım sana. Oo, bu daha iyi. Tak bunu. Tamam. Kılıcımızı elimize alalım. Allah. Burada ben şöyle oyun oynamak istiyorum ama oyunu ben böyle oynamak istiyorum. Geldim buraya, ne oldu?
Şunları mı keseceğim? Bum bum bum. Bum. Dur lan, buradan zıplayarak vurunca kritik hasar ihtimali var mı? Yok herhalde. Oyunda kritik hasar var mı? Onu bile bilmiyorum açıkçası. Yok ama sanırım. Madencilik. Şunlar ne lan? Bunlar ne? Solgun külçe. Niye solgunlar? Bu şeyde oynamak güzel güzel olmasına da bu kamera modundan madenciliğe gelince kamera modu bok gibi. Şurada biri kırmış almamış. Almayanın malını alırlar. Ben ne ara 30 tane külçe topladım. Bu ne? Kızıl Şövalye'nin zırhı. He. Lan. O neydi kız? Bu ne lan? Pelerin parçasının soldur üzerine şurada mezar boss. Unu öldürmenin olduğu Scarlet Knight'ın. Ha. Ha. Scarlet Knight'ın kostüm için temel malzemeler oluşturmak için kullanılır. Ha. Allah Allah. Bana şu anda şunu şekil duruyor ha. Şunu yaptığım için bana pelerin boss'u verdi. Pelerin boss'u. Boss'un ebi eşyasını verdi. Bileşik ne yapacağız? Almak için. Hayalet parçası. He tamam, nerede bulacağımızı bilmediğimiz. Bu ne lan? O ne lan? Tavuk mu? Nerede bulacağımızı bilmediğimiz parçalar için üzerine tıklayınca gösteriyor nerede bulabileceğinizi. Ne oldu aga? Tümünü talep et. Bu ne? Bra. Bir dakika, kaç tane toplamamız gerek? Dur bir, ha, 8 tane ve 6 tane toplamışız bile. Sen de o bir tanesinden 2 tane çıktı. İşime gider. Ve canım. Canım gitmiş. Dur yemek yiyeyim. Burada bir yerden sonra, bu arada aga, bir yerden sonra sanırım açlığımız gitmiyor. Tight, tight, tight yaptık şaka gibi. Bunu nerede bulacağım aga? Zombi yeri. Ha şurada var sanırım. Dur yemek yiyeyim. Yemek. Dediğim gibi Ali Deniz Çelebi'den ilham aldım ve kanalımı AAO yaptım. Bu arada geri dönmek çok güzel. Uzun zamandır video atamamıştım değil de atmamıştım. Nedenini söyleyemiyoruz maalesef. Efendim. Kes, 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 kes. Sorunuzu tüketeceğim sizin. Şu ne bu arada? Yazı var bir orada. Girebiliyor muyum ben o tarafa? Ön taraf güçlü Fate Boss var. Lütfen gelin ve birlikte böyle okuyun. Birlikte derken şurada biri daha var yalnız.
Zombi! <laughs> Zombi kudurdu. Zombi çıldırdı. Allah! Ben seninle mi kapışacağım? Bu ne? Soluk, patron, geri sayım, yenileme. He, boss buradaymış, kesmişler. Bu da ne zaman doğacağını gösteriyor. Tamam. Daha 11 dakika var. Ve ben videoyu 20 dakika sonra kapatmayı düşünüyorum. 20 dakika demişim. 20 dakika olunca kapatmayı düşünüyorum. Neyse. Şunlar nerede? Ecna memursu ruhu. Bak şu an saldırıyorlar bana. Saldırı düzenliyorlar. Dur bir ekran, bir çekil ekran. Ekran vuruyorlar. Öl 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 öl. Bu arada şu tuş ayarlarından şu tuşu getirmemin nedeni böyle daha hızlı çat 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 diye vurulabilmesi. Bir çizmemiz eksikti, onu da yaptık. Bu arada cidden çizmemiz eksikti. Siz niye vuruyorsunuz? Ne suçum günahım neydi benim? Ben sadece oyun oynamak isteyen tatlış bir fok balığı. Burada fok balıklarını çok sevdiğim için profil fotoğrafımda fok balığı var. Gerçi AI ile yapılmış ama nasıl desem, nasıl değiştirebilirim o profil fotoğrafını, ama o annemin sevdiği tek fok balığı fotoğrafı cidden. Fok balığı sevgimi ona da bulaştırdım. Love portalı alın. Kaç istiyorsun lan sen benden? 10.000 mi? Veririm. Neredeyim lan ben? Dur bakayım. Çizmeleri giy. Ben neredeyim? Nereye geldim lan ben? O ne? O ne? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Dur bakayım. Zırhımı tamamladım ben. Şu anda tam setim şu anda. Anam dur, ayarlara girmeye bir dur. Üf! Şekle bak. Alır lan kask. Kaskı değiştirmem gerek gibi hissediyorum. Evet, kaskı değiştirmem. Kaskı nasıl değiştireceğim ben? Hava atamadım ya. Lan bana kızıl şövalye. Kızıl şövalye kaskı değil değil mi? Evet, bu gümüş şövalye kaskı. Bana kızıl tight olarak da ben nasıl alacağım aga bir saniye. Nereden alacağım ben onu? Birleşik. He. He. Lan. Bende bu vardı. Almak için dur lan. Nerede lan o? Nerede lan o? Dur dur dur. Bende vardı o. Yanlışlıkla yere mi attım ben onu? Hayır hayır hayır. Hayır AAO bunu yapmış olamazsın. Evet, bu arada bu terimi kullanmayı düşünüyorum. Çünkü neden olmasın? Hayır AAO bunu yapmış olamazsın. Hayır! Hayır! Oyun bana vermişti ondan. Bir dakika. Üf, böyle de çok iyiyim. Böyle de olur lan. Böyle de olur. Umurumda değil. Üf. O böyle de çok yakışıklı bro.
Bu arada envanterim doldu hemen. Bu nerede? İddia. Ne istiyorsun benden? Mücadele Fate boss'u yen. Kardeşim ben Fate boss'unu ne zaman karşılaşacağım da yeneceğim? Neyse. Sen ne istiyorsun abla? Evcil hayvanlar bizim iyi ortaklarımızdır. Evet, size maceralarda eşlik etmenin yanı sıra canavarlarla saldırınıza yardımcı olabilirler. Allah Allah. Allah Allah, ben süs oldu sanıyordu. Bu arada oyunda süs bile olsa evcil hayvan kullanırım çünkü çok... Bu tarz oyunlarda evcil hayvanları severim dostum, anlıyor musunuz beni? Beni duyuyor musunuz? Bu arada benim yemeğim azaldı. Ben nereden yemek bulacağım? Burası bu arada buranın maden yeri sanırım. Söylemeyi unuttum. Aa, sen nesin lan? Sıcak bir yumurta evcil hayvan. Dur! Aa! Sen şimdi ben senin içinden geçmedim mi? Gel lan buraya. Kimdi o? Sen miydin? Gel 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 gel, kaçamazsın. Kaçmadı ki zaten. Gel lan buraya. Evet, şu anda çok noobuz. Adam üflese gıkımız çıkacak. Ben bu zırhı boşuna mı? Bu arada çok garip sesler çıkarabilirim bazenleri. Kusura bakmayın. Dur şuradan şöyle eşyalarımı geri alırım. Vurma, vurma, vurma oğlum, vurma lan, niye vuruyorsun? Şu ne yalnız? Sen nesin? Burası volkanik, bu da cehennem. Tövbe tövbe. Lanetli portal alın. Yok. Vallahi düştüm. <laughs> Ben malım. Aa, bunu yapmış olamazsın. Kaç, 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 bana odaklanmıyor, bana odaklanıyor, bana odaklanıyor, kaçma, kaçma. Kaçamazsın zaten, bana odaklanıyor çünkü. Püh. Aga ya, bu çok kötü oldu. Ben de burada maden kasarım. Mesela bu ne aga? Dur bakalım bunun ne olduğuna. Ay yok lan, kask varmış bizde. Aa! Aa! Ben şimdi senin içinden geçmedim mi? Ben şimdi senin içinden... Gel lan, gel gel. Gel gel. Sen şak diye can yenilemezsin ki sen. Senin bir yerden sonra sen bir yerden vuramıyorum ki. Kaç. Geliyor mu? Geliyor. Gel lan gel, senin kafaya. Ben senin kafaya koymadım. Ben şu an sadece şu yumurtayı bir bakmak, koşmayı bırakmasana. Şu yumurtaya bir bakmak istiyorum. Bu ne? Biz haritada danışıkla böyle rastgele yerde yumurta mı bulacağız?
Tam bana ne? Evcil hayvan yumurtaları. Yedi yumurtalarının kuluçkanması geliştir. Ha. Bir de öğreteceğiz bunlara. Nasıl öğreteceğiz aga? Pet. Ekle. Bir bunu bir de bunu mu? Ha, bunlar kuluçkaya koyduğumuz yumurtaları çıkarmak için kullanılıyor. Ne yapacağım peki şimdi ben? Dur kaç kaç kaç. Alırım şunu. Para paradır. Aç ne ara doldu lan? Bal. Bunlar ne çıkacak bakın. Balçık. Balçık çıktı şaka gibi. Ne oluyor aga şimdi? İki tane 5 seviye ada. Dur. Koyuyorum seni. Ne? Yerleştirme. Eve mi gideyim? Tamam. İddia. Oha! Ben ne yapacağım o kadar? Bunu ben ne yapacağım bu kadar? 40 yıl kullanacağım herhalde. <laughs> Neyse dur ben eve gideyim de. Eve nasıl gideceğim? Haritadan tam. Ha şurada Adana dön diye tuş vardı. Vurma. Vurma gı. Video kaç dakika oldu yalnız? Video arkadaşlar şu son özelliğe de bakalım. Sonra ben eşyalarımı sandığa koyayım. Şimdi ben bu yumurtayı ne ara aldım? Farkında değilim. Bunu ne zaman aldın? A A O. A A O. <laughs> A A O. A A O. Evet çok garip sesler çıkartıyorum. Bu ne? He, böyle gidiliyor sanırım. Oraya basacağız. Ama dur aga, benim ilgilendiğim daha önemli işlerim var. Ay dur. Seni de çağırayım hadi. Aa, iki tane oldular. Aa, biri adamla duruyor, biri benim peşimde. Şu benim peşimde duruyor. Bu balçık ama şu bizim ilk kampı. Bu balçık. Bu sen burada duracaksın. Sen balçık kız kardeş, sen kadın. Bum bum. Şaka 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 şaka. Şaka şaka. Kızlara iyi davranın. Kızlar kızlar gül kızlar. Şaka, elimdeki kılıçla bunu kırıyorum şaka gibi. Neyse dur. Kızlara iyi davranın arkadaşlar. İptal aga. Seni çağıracağım. Seni de koyacağım. Ha, tamam. İyi, bu ilk balçığımız. Lan. Abi biz nereye bakarsak o da oraya bakıyor. E tatlıymış. Tatlı. Lütfen aşağı düşme. Balçık sen nasıl uçuyor? Buna isim verin. Ve isim verene kadar ben balçık diyeceğim. Ben bunu takmamış mıyım? Mini sırt çantası. Dur takayım. Takamadım. Ha taktım.
Şimdi 3 tane sandığım var. Bum bum bum. Bum. Buna zırhları koyacağım. Hatta dur lan. Şöyle bir şey yapmak istiyorum. Ve stand değil. Ve şu ne lan? Kalkan. Ne? A. Love Pepe. Sen ne yapıyorsun lan? Evet, bu da takılıyor. Sen Pepe'yi mi seviyorsun? Bu Pepe'yi seviyormuş. Şaka gibi ama biri geldi ve sanırım gitti. Diğer eşyaları da şöyle koyayım. Buraya blokları koyacağım. Blok. Blok. Şuraya da madenleri. Şuraya madenleri. Şuraya madenleri koyacağım. Bu maden değil. Ve diğer canavarlardan düşen eşyaları da koyacağım. Şuraya zırh yok. Buraya bloklar. Şuraya zırh. Evet. Sandık düzeni de bu şekilde. Yemek nasıl alacağız bir dakika? Yemek. Şuralarda. Aa, dur. Ha, bulduk. Kardeş sen bana ver oradan bir stek pişmiş bagette. De hangisi daha iyi? Ha, bu daha iyi. Al bakalım. Tamam. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yam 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 yam.